Herkese selam. Vontuni YouTube kanalından herkese merhaba. Ee, yoğun iş temposu yüzünden uzun bir zamandır sizlere video çekemedik. Ama bugün yeni bir video ile sizlerleyiz. Sabahın yine erken saatleri Bulgaristan Dimitrovgrad Şampiyonası için yollardayız. Herkese iyi seyirler diliyoruz. Arkadaşlar, Kapıkule sınır kapısını geçtik. Şimdi yarışma yerine doğru ilerliyoruz. Bulgaristan'da bulutlu bir hava karşıladı bizi. Umarım çok fazla yağmur yağmaz. Kapıkule'yi geçtikten sonra hava yağmura döndü. Bakalım, yolculuğumuz iyi gidiyor şu anda. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu anda Bulgaristan'ın Dimitrovgrad şehrindeyiz. Köpeklerimizin son kontrolleri, kontrollerini yaptık yarışma alanına gitmeden önce. Şimdi birazdan yarışma alanına gideceğiz. Kayıt numaralarımızı alacağız. Ondan sonra da yarışmamız başlayacak inşallah.
Девет, къс косъм в ринга, моля.
Evet arkadaşlar, ilk yarışmamızı tamamladık. Güzel bir başarı elde ettik. İkinci olduk.
Каталож...
Manitu'nun ilk yarışması olmasına rağmen ilk tecrübesi bizi yanıltmadı.
Каталожен номер десет, единайсет, дванайсет, тринайсет и четиринайсет.
Güzel bir ring performansı sergiledi. İkinci olduk. Gururluyuz, mutluyuz. Şimdi e, bir sonraki köpeğimizin grubunun sırasının gelmesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, günün, günün sonunda yarışmaya iki köpekle katıldık.
Второ място Вей Тим Кремхаус Дима, Рангел Христев, град Пловдив.
Bir birincilik, bir ikincilik elde ettik.
И трети Торофон Васи, Красимир Димитров, град Лясковец.
Kupalarımızı görüyorsunuz. Her şey daha iyisini üretebilmek için Türkiye'den kalktık geldik. Ciddi anlamda emek veriyoruz. Emeklerimizin de karşılığını almak çok güzel. Güzel bir yarışma oldu. Ülkemizdeki yarışmalar pandemi nedeniyle ertelendi. Biz de Türkiye'den kalktık, Bulgaristan'da yarışmaya geldik. Güzel bir yarışma geçti. Ee, bir sonraki yarışmada görüşmek üzere. Takipte kalın.